Af ve mağfiret kapısından girdik içeri. Gönlümüzden dile dökülür dualarımız.
Rabbimiz, haksızlık karşısında zor durumda kalan Hazreti Musa gibi yalvarıyoruz. Rabbi bima en'amte aleyye felen ekune zahiren lil mücrimin. Ya Rab, bizlere öyle bir nimet ver ki bu nimet sayesinde hiçbir zaman mücrimlere arka çıkmayalım, zalimlerin safında yer almayalım, onlarla aynı safta yer almayalım Allah'ım. Ya Rab, Musa gibi haykırıyoruz. Etuhlikuna bima feales sufahâ'u minna. Etuhlikuna bima feales sufahâ'u minna. İçimizdeki beyinsizlerin yaptıkları yüzünden bizleri helak eyleme Allah'ım.
Dualarda buluşmak için Vav Radyo.